Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir cooking recipe yapacağız. İsmi sausage rolls. Lazım olan şeyler bebe, minik sosisler, bir rolling pin, bir yumurta, birazcık un, birazcık bundan,
Yağlı kağıt.
yağlı kağıt, bir tray.
Ana maddeyi unuttun Serpil.
O ana maddede hamur, milföy hamuru.
Milföy hamuru.
<laughs> Onun için haydi başlayalım yapmaya. İlk önce alın milföy hamurunuzu. Ama almadan önce de ununuzu alın. Ve birazcık alın ve birazcık sprinkle yaparsınız. Arkadaşlar üstüne unumuzu koyduk. Şimdi ah, dümdüz yapma zamanı.
Serpil hamur mu açan? Savaşır mı hamurla?
Hamurla savaşırım. E hamuru ovarken,
Hamuru o varken.
hamuru yaparken e konuşalım birazcık arkadaşlar. Gününüz nasıl geçti?
Kesin.
Evet arkadaşlar, birazcık yardım lazımdı. İmeği ne neyse o. Ve işte böyle yapmanız lazım. Yardım isterseniz aileniz size yardım etsin, ortada böyle yapsınlar. Sonra bıçağınızı alın. Aslı, ama ilk önce bıçağınızı almadan önce sosisinizi alın. Tam ortaya koyun. Mesela buralara. Sonra böyle yapın.
İki taraftan kesik atan Serpil.
Evet.
Tamam.
Ve o yeterli gibi.
Tamam, de öbür tarafını da anne.
Sonra diğer tarafı da yapabilirsin. Ama aynı yerde yapmayacaksınız. Ondan birazcık daha aşağı. Zorlanıyorum.
Çek şeyi.
Ne?
Sosisi ortadan.
Bu, böyle.
Söyle sosise çekil aradan.
Sosis çakalardan. Sadece bu tarafa koyuyorum ya da buraya. Hı, tamam.
Bir şey değil.
Tamamdır. Sadece parmağınızla böyle yapın. Tamam olur.
Bıçağı yanlış tutan sen çünkü.
Ben böyle tutarım.
Bir şey değil. Ben her şekilde yerim annem.
Bu da sos.
Börek çörek.
Her şey, her tarafla yani. Tamam, şimdi birazcık şey yapın. Sonra sosinizi ort <laughs> sosinizi, sosisinizi <laughs> ortaya koyun. Sonra üstündeki değil burasındakini alın. Aşağı doğru, aşağı doğru koyun.
Evet. Evet.
Birazcık böyle hava kalabilir, o normaldir.
Evet. Şişsin değil, daha güzel olsun.
Evet, daha da şişin yeah. Ve sonra öyle devam edin.
Biraz bastır. Koyarken bastır aynen.
Böyle hemen diğer hamurların içine.
Evet. Sence nasıl olacak Serpil?
Güzel ama ben yemeyeceğim çünkü ben sosis sevmem. Neden? Sadece sevmem diyor. Sadece sosis sevmem.
Bir şey değil, ben severim.
Evet, birazcık yanlarda ekstra olabilir.
Onları kes.
Evet, sadece bunu da böyle fırlatalım. Sonra bir deyimi gibi, yarım yuvarlak gibi kesin.
Tamam. Üstünü de kes. Hop.
Sonra bunları sonra kullanabiliriz diye yana koyup.
Tamam.
Şimdi işte öyle yapılır. Bunu, bunu kenara koyalım.
Kenara al onu.
Sonra bir tane daha yapalım. Aynı progresi yapacağız.
Artık hep aynı progresi yapacağız.
Hı. Arkadaşlar işte sosislerimizi wrap yaptık.
Hepsini Serpil yaptı. Zaten belli. <laughs>
Evet, buna bak, bu, şuna bakar.
Loren'le Hardy'ye benzerler. Biri şişman, biri zayıf, biri kısa.
Bire.
Ama hepsini sen yaptın.
Evet.
Bence en lezzetli ondan dolayı olacak.
Evet. Şimdi tray birazcık önce tray'inizi alın.
Evet.
Parchment paper'ınızı alın. Sonra ölçün. The en kolay way, en kolay yol ölçmek için sadece böyle yapmak. Sonra alın makas.
Makasın var mıydı?
Evet. Sonra parchment paper'ınızı geri koyun. Bla bla bla.
Bla bla bla.
Sonra parchment paper'ınızı içine böyle basit basit koyun. Sonra yumurtanızı alın. Bir tane daha kalp alın.
Onları koysaydın.
Sonra ne?
Onları koymayacaksın.
Nereye?
Treye.
Sonra
Tireyi boş mu koyacaksın şey fırına?
Tre. <laughs> Treye. Artık nedir bunlar belli değil. Buna bak. Sonra buna bak.
Bir şey değil.
What are those?
Senin elinden zehir olsa yenir annem. Bir şey değil.
Çıktı.
Evet. Fırına beraber girmeyi başarırlarsa annem sıkıntı yok.
Gelebilirler.
İlla ki çıkacak yani.
İki tane ekstra. En iyisi ben. Bunları birazcık daha yakına koyayım.
O en köşe sağdaki de maşallah var. Tonton.
<laughs> Maşallah. Sonra böyle. Sonra yumurtanızı alın.
Evet, hadi bakalım.
Sonra kırın hafif.
Şimdi niçin iki tane kap çıkardın?
Üstüne küçük yaptım.
Ayıracaksın sarı beyaz.
Evet.
Hadi bakalım. Parçalamadan inşallah. Parçaladın. Tamam tamam yeter. Yeter.
Çıkayım mı geri kalan?
Dök.
Evet. Buradan da miniğimizi alalım.
Ay gerek yok, boş ver. <laughs>
Sonra yana koyun. Ya da çöpe atın. Ben yana koyacağım. Sonra yaparız. Arkadaşlar işte sarımızı beyazımızdan ayırdık. Sonra birazcık karacoçça alalım.
Evet, çörek otu.
Evet. Çörek gibi olacak zaten. Sonra birazcık sarınızdan alın.
Evet.
Fazla değil.
Ortalığa devirmediğimiz bir yumurta sarıları kaldı bir. Onları da devirelim sağa sola.
Da sonra üstüne hafif hafif koyun böyle.
Bir şey değil anne. Koy koy, elin korkak alıştırma, ben severim.
Evet, sonra ya, yana koyun.
E koy hepsine koy.
O doğru, hepsine. İlk zamanımdır tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Hı, koy bol bol oh. Yumurta sarısı ne yapar annem? Bunu böreği.
Bebek.
Ne yapar? Kızardır.
Kara, yok, karacoçoyu yapıştırır.
Ha anladım. Yani karacoço koymayacak olsak üstüne gerek yok ona.
Evet.
Tamam, kamera yüzümü çekildi, bir şey değil. Dağıttım görmedi. <laughs> Çok bir şey yapmadım. Tamam.
Hı. En hafif bandırma yapın sonra bunu sadece aşağı bom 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 yapacağım, o kadar da kalın.
Koy biraz. Korkma.
Tamam mı?
Annem. Yumurta kırılmaz ha. Canı dayanmaz. Oldu olacak olan yani. Düzgün sürebilir.
Bol bol koyun.
E koy. Bak bu şişmana koyduğun gibi koy. O şişmana ne güzel koydum.
En şişman bu. Oldu mu?
Oldu hadi. Hepsine de koy.
Bunu bol bol koymamız lazım. Şu kocamandır.
Koy anne. Sulu boya yapar sanki de kenarına al çocuğum. Koy. Al elini istersen bunların şeyini elinde tut. Kabı. Dökülmesin istersen.
Yok.
Bol bol koyun. Ya bol bol yapışsın.
Koy bol bol. E bak sen. <laughs> Anne fırçanın üstüne aldın bir tane silen fırçanın üstünden bu şey sulu boya fırçası değil ya. Bildiğin plastik. Aldığın yumurtayı geri bırakın. Koy. Oh. Dağıtmadan tabii.
Şişko bebek.
Kötü olmadı ya.
Bir de buna bak. Bir de şuna bak o zaman. Sonra yaptığın, yaptığınızdan sonra şeyinizi alın.
Çörek ot.
Karacoçonuzu.
Karacoço.
Açın. Elinize birazcık alın. Sonra
Hı.
sesame seeds. Black sesame seeds. Sonra
Susam değil anneciğim onlar. Çörek otudur. Çörek otu.
evet, işte öyle koyun.
Tamam.
Yere dökerseniz tamamdır.
İstersen yarısını mesela çörek otu da yap. Yarısını çörek otu.
Evet, öyle yapacağım. Üstüne çörekli, altına çöreksiz.
Tamam. Tamam.
Hı.
At, at yere gitsin.
Zaten temizleyeceğiz.
<laughs> Tamam. Tamamdır. E, tamamdır. Tamamdır. Evet, şimdi ne zamanı?
Sonra bu bütün videoda şeyimiz yanar. Çünkü iki yüz dereceye gitmesi lazım. iki yüz derece olduğundan sonra
Şimdi fırına mı koyacağız?
evet.
E tamam, onu ben koyarım, sen gel.
Hayır. <laughs> Tamam tamam. Şimdi havında görürüz. <laughs> Evet arkadaşlar. İşte hepsini yaptık. Bak hepsi değişik çıktı. Annemin yaptı. Annem de bir iki üç tane yaptı.
<laughs> O hamur üstü sosis oldu o.
O da böyle. Ha. Çıkart al çıkartabilirim rahat rahat.
Aslında olmaz dediklerimiz oldu be Serpil bak. Böyle kenarı fazla hamurlu dediklerimiz hepsi oldu.
Hı. Çünkü hamurlu olması lazımdı.
Olacak dediklerimiz olmadı. Olmayacak dediklerimiz oldu.
Tam ha, söylediğimiz her şeyin tam tersi oldu.
Evet. Ama bir şey değil, bu sefere daha iyi yaparız.
Evet. An Şimdi annem kameraman diye bir tane o denesin. Onun yaptığını denesin.
Aman yok. Bir tane benim en büyüklerim.
Sen de ne?
Ben sevmem hot dog.
Hot dog değil ki o.
Yani bunu.
Sausage roll. Saçların da girdi o tabağın içine.
Sausage roll sevmem. Sausage bile sevmem. Sausage bile sevmem.
<laughs> O zaman güle güle de. Hadi de ben yiyeyim o zaman.
Tamam. Bye. Daha fazla video isterseniz like, abone ve comment olmayı asla asla unutmayın. Ha şu ben bin, bin subscribers'lara ulaşmaya çalışıyorum. Bin subscribers'lara alırsam. Bye.